Merhabalar. Göz kuruluğu ile ilgili bir video serisi başlatmak istiyorum. Çünkü glokomdu, kataraktı, akıllı lenslerdi, bunlar hepimizi etkileyen göz hastalıkları olsa da ülkemizin özellikle İç Anadolu bölgesinde yaşayan ve ayrıca büyük kentlerde kapalı ofislerde çalışan neredeyse her bireyin en büyük sorunu, hele de bilgisayar başındaysak, göz kuruluğu ve bunun yarattığı belirtiler. Özellikle yanma, batma, sulanma, göz yorgunluğu, sizi göz doktoruna götüren belirtilerin %80'i 90'ı aslında göz kuruluğu ve göz yüzey problemlerinden kaynaklanıyor. Amacımız bu video serisinde göz kuruluğunun sebeplerini güncel hayatımızda ne şekilde çözebileceğimizi ve bunun üstüne modern tedavilerin ne olduğunu görüşmek. Kanalıma abone olup videoları seyretmeye devam ederseniz göz kuruluğu konusunda hepimizin güncel hayatta alabileceği tedbirleri güzelce açıklayacağım. Görüşmek dileğiyle, gözlerinizin ışığı hiç sönmesin.